Merhabalar. Faydalı içeriklere ulaşabilmek için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Arap saçı çiçeği, Arap saçı yaz sonuna doğru çiçeklerini açmaktadır. Arap saçı çiçeğinin sindirim sistemine çok faydası vardır. Gaz ve şişkinliği giderir. Arap saçı çiçekleri toplanarak kurutulabilir. Çay olarak demlenebilir. Baharat gibi de tüketebilirsiniz. Bunun tohumları protein ve yağ bakımından oldukça zengindir. İnsan sağlığına gayet faydası çoktur. Göz sağlığına A vitamini içerdiği için faydası çoktur. Emziren annelerin sütünü arttırıcı özelliği vardır. Bunun tohumları da protein ve yağ bakımından zengin olduğu için gayet faydalıdır insan vücuduna. Kokusu anasonu andırır ama yemeklerde gayet lezzet arttırıcıdır.